Nihale, anam Nihale'yi nereye götürdüler kurban? Ya karım nerede? Kurban olayım nerede?
Kubat ne oldu lan? Ne bağırıyorsun oğlum?
Ne bağıracağım abi? <coughs> Çok hastalanmışım, ciğerlerimi üşütmüşüm de. Ondan ya buradayım.
Ne işin var senin burada? Onun yüzünden mi geldin?
He abi onun için de geldim. <coughs> Çok hastayım, çok.
Kimi nereye götürmüşler oğlum? Ne yapıyorsun lan hastanede?
He, benim dosyaları götürmüşler abi. Dosyaları götürdükleri soruyorum. Dosya nerede diye yırtınıyorum yani.
Ben de bu Kurtuluş'u takip ediyorum ya. Bu tarafa gitti. Nereye gitti anlamadım yani. Ben gidiyorum, tamam konuşuruz hadi.
He bu tarafa gitti ya. Ha, anam gitti ya Kristof Kolomb. Nihale kurban olayım sana. Karım nerede benim? Ya doktor bey, Nihale hastasını niye buraya getirdiniz ki? Hani yoğun bakımda bakıyordunuz ya.
Metin olun Kubat Bey. Hastamız gayet iyiye gidiyor. Yoğun bakımdan çıkardık o yüzden.
He, çok güzel. O zaman ben alayım eve götüreyim, evde yoğun yoğun bakarım ben ona.
Ya olmaz. Hastamız şu anda uyuyor. Siz en iyisi onu hiç rahatsız etmeyin. Hadi bakalım. Naş naş hadi.
Ne oluyor ya naş naş? Sanki rahatsız ettim bir şey mi dedim ben ona ki? Ne demek naş naş? Düğün pistinden çocuk mu kovuyorsun?
Kubat Bey, hastamızı yormayın. Beni de yormayın. Hadi.
Anam! Ya ben hastayı niye yorayım? Sanki koşturuyor. Bu ne be bilezik?
Ne olmuş birisi? Hadi defol çık buradan hadi.
Ya sen ne biçim doktorsun ya? Dexter! Dexter git!
Kusura bakmayın. Diğer hastalarım var. Onlarla ilgilenmem lazım. Hadi bakalım. Hadi.
Ya bilezik var sende arkadaşım.
Evet var. Ama koluma yakışıyor. Tamam Nihal Hanım. Gözünüzü açabilirsiniz. Ha, yok yok. Şimdi almayacağım. Sonra belki.
Doktor bey.
Buyurun.
Sizi bir arkadaşım önerdi. Benim çok acil 3 aylık ömrü kaldı raporu almam lazım.
Siz beni başka biriyle karıştırıyorsunuz herhalde.
Ha, demek ki başka biriyle karıştırıyor olabilirim, evet. Ama başka biriyle karıştırmıyor da olabilirim.
Ana! Ne dönüyor lan bu hastanede?
Ay Kurtuluş Efendi vay. Demek rüşvet verip sahte rapor alıyorsun ha?
Rüşvet mi? Hasan abi.
Kubat kardeşim.
Sen ne yapıyorsun ki burada?
Vallahi ne olsun, iş güç işte. Sen ne örüyorsun?
He ben öksürüyorum, hasta oluyorum ciğerden. <coughs> Bu şekil.
Ne güzel.
Hasan abi, bilezik miydi onlar?
Evet.
Anam! Nihale.
Oğlum bak git. Hasta bakıcı. Ben hasta mıyım? Bana ne bakıyorsun lan?
Kubat'ım ben 2 gün burada kafamı dinleyemeyecek miyim ha? Dinleyemeyecek miyim ya? Allah'ım Allah'ım. Ay vallahi ucuz yırttım ha.
Çocuk da bir akıllanmadı gitti ya. Ay ben bu herifte ne buldu ki acaba zamanında?
Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Kızlar gelince ben onlara laf atıyorum ve siz de beni hunharca dövüyorsunuz.
Tepik atmak serbest mi abi?
Tepik ne lan kro? Yani arkadaşım, yalnız döverken beni fazla abartmıyoruz. Böyle şekilli dövüyoruz ki kız acısın. Böylelikle ezilen kontenjanımdan sevgilimin gönlünde taht kurayım. Are you ready? Okay. O zaman paranın yarısını şimdi, yarısını da iş bittikten sonra veriyorum. Alın bakalım.
Çok saftiriksin ya. Furkan.
Saçların Haliç gibi Ayben. Üstleri dalgalı, dipleri çöp. Davul gibisin. Bagetin olmak istiyorum bazı bazı.
Aa, ne diyor bu kepçiş ya? Furkan sen iyice saçmaladın ama.
Gözlerinin hastasıyım, bitlerinin rastasıyım. Dudakların kiraz kiraz, bu gece bize gelsene biraz biraz.
Ay, çok beklersin.
Hayır, anam. Lan bir dakika, tekme yok daha. Lanet olsun. Değildir bu. Allah vermeyeceğim parayı. Ay ben... <laughs> Gördün mü bak nasıl dayak yedim. Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sana romantizm yaparken bunlar bana ayılıkla karşılık verdiler. Bebişim üzüldün değil mi? Nihayetinde çünkü ben ezik bir pozisyona düştüm burada. Ne oldu?
Canım benim. Çok üzüldüm. Ellerinize sağlık çocuklar. Gidelim Kumru.
Ama Ayben, şimdi bir şey söyleyeceğim. Ayben hani dayak yiyen romantikti? Lan ben boşuna mı yedim bu kadar dayağı? Aa, bir dakika başım dönüyor benim. Neyle vurdunuz lan bana vicdansızlar? Şimdi. Ama böyle her yer mavi oldu. Tüpüm bitiyor benim. Doktor! Tut.
Rapor hazır mı? Hazır. İşte. Aynen istediğin gibi. 3 aylık ömrü kaldı raporun.
Şimdi düştün kucağıma Kurtuluş Efendi. Kurtuluş kardeşim nasılsın?
İyi vallahi. Aslan sen nasılsın?
Fotoğrafların elimde.
<laughs> Çok güzel. Hangi fotoğraflar?
Bir, sahte rapor alırken, iki, rüşvet verirken. İkisi de hafızada.
Ne?
Aslan abi, senin burada kız kardeşin ölüm döşeğinde yatıyor. Sen burada nelerle uğraşıyorsun?
Ne diyorsun lan sen? Kafamı mı çelmeye çalışıyorsun kardeşim benim? Niye alem evdedir benim be? <laughs>
Yani tamam. Şimdi birazcık bilezikleri çalmış olabilirim. Birazcık kurtlu da olabilirim. Böyle konularda yalan söyleyecek kadar kansız biri değilim.
Ulan bana bak, doğru söylüyorsun. Ben demin Kubat'ı da gördüm burada ha. Şişt, bana bak, eğer yanlış bir şey yaptıysan samimi söylüyorum seni harbiden doğrarım bak Kurtuluş. Nereden girdin lan hayatımıza? Nihale! Vay kurban olayım sana kardeşim, iyi misin ya? Ne oldu sana böyle? Ha?
Aslan abim iyiyim, yok bir şeyim.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim abim, bir şeyim yok yani.
Bana bak kızım, bak benden bir şey saklama Nihale, ben senin abinim. Bak o Kubat denen hayvan sana bir şey yapmadı değil mi? Söyle gideyim evde dilim dilim doğrayayım onu.
Ay yok abim, ben biraz evde üşütmüşüm de o yüzden ya. Kubat bir şey söylemedim sana.
Yo, bir şey söylemedi. Hastanenin önünde de gördüm, bir şey söylemedi ha, akıllandım ben de. Dedim ki kesin bu kıza bir şey yaptı. Bak eğer böyle bir şey varsa bana söyle, ağzını burnunu dökeyim diyorum Nihale. Bak zaten gerginim.
<laughs> Sen merak etme abim. Kubat bana hiçbir şey yapamaz ya. Sen gönlünü ferah tut abim. Yok yapamaz bir şey yani.
Eyvallah ama merak etme. Kubat benim için bu saatten sonra bitmiştir. Sen sakinleş kızım. Bak kekik getirdim, bunu kokla. Stresini alır. Sakin ol.
Sağ ol abim, sağ ol.
Sakin ol.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.